Fikir Turu'nun dört Mart iki bin yirmi dört tarihli Irak'ı Türkiye üzerinden dünyaya bağlayacak çılgın proje uygulanabilir mi? Başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Mehmet Alaca, seslendiren Velican Demirel. Irak'ın güneyindeki Basra kentinde Orta Doğu'nun en büyük limanlarından biri olması beklenen Büyük Fav Limanı'nın inşaatı hız kesmeden sürüyor. Liman projesini daha kıymetli kılacak şey ise inşa edilmesi planlanan kara ve demiryolu hatları. Bu hatlar Irak'ı Türkiye üzerinden Asya ve Avrupa'ya bağlayacağı gibi ulaştırma süresini önemli oranda kısaltmayı ve transit merkezi olmayı amaçlıyor. Bu çılgın koridor projesinin adı Kuru Kanal. Son dönemde Türkiye'de karar vericilerin ağzından düşmeyen ismiyle Kalkınma Yolu. Nitekim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şubat ortasındaki Birleşik Arap Emirlikleri, B A E ve Mısır ziyaretlerinin dönüşünde koridor projesinin baş aktörlerinin Türkiye, Irak ve B A E olacağını ve bölgenin yeni bir İpek Yolu haline geleceğini söyleyerek Kalkınma Yolu'nun önemine işaret etti. Kalkınma Yolu, Süveyş Kanalı ve Eylül iki bin yirmi üçteki G yirmi zirvesinde kararlaştırılan ve Hindistan'ın Orta Doğu üzerinden Avrupa'ya bağlanmasını sağlayacak bir hat olarak sunulan Hindistan Orta Doğu Avrupa Ekonomik Koridoru I M E C projesine alternatif olarak görülüyor. Ancak Kalkınma Yolu kulağa cazip gelse de ekonomik, iç politik, güvenlik ve bölgesel engeller uygulama aşamasını akamete uğratacak cinsten. Nasıl bir proje? İnşasını Irak'la yaklaşık beş milyar dolarlık anlaşma yaparak Güney Koreli Daewoo şirketinin üstlendiği Büyük Fav Limanı, Fırat ve Dicle nehirlerinin denize dökülmeden önce birleştiği yer olan Şattül Arap'ın ağzında yer alıyor. Liman için inşa edilen dalga kıran uzunluğu yaklaşık on dört bin beş yüz yirmi üç kilometre ile dünyanın en uzun dalga kıranı olarak Guinness Dünya Rekoru unvanını alması dahi projenin devasa vizyonuna işaret. Orta Doğu'nun en büyük konteyner limanı olarak bilinen Dubai'deki altmış yedi rıhtımlı Cebel Ali'yi geride bırakması öngörülen ve doksan rıhtım kapasitesine sahip olan Büyük Fav'ı Türkiye sınırına bağlayacak bin iki yüz kilometre uzunluğundaki demiryolu ve otoyolları ihtiva eden Kalkınma Yolu projesinin iki bin yirmi sekiz, iki bin otuz üç ve iki bin elli olarak belirlenen üç aşamada tamamlanması öngörülüyor. Küresel risk. Basra, Divaniye, Necef, Kerbela, Bağdat ve Musul'dan geçerek Türkiye üzerinden Ceyhan Limanı aracılığıyla deniz yolu veya İstanbul üzerinden karayoluyla Avrupa'ya uzanacak koridor, Körfez'den Avrupa'ya geniş bir bölgeyi etkileyecek. Irak hükümeti yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üçte Bağdat'ta aralarında Türkiye'nin de bulunduğu Irak'a komşu ülkeler ve Körfez bölgesinden temsilcilerin katılımıyla Kalkınma Yolu Konferansı düzenledi. Ankara ile Bağdat arasında da konuyla ilgili yoğun temaslar devam ediyor.
Ancak başarısı bir dizi jeopolitik faktöre bağlı olan koridoru bekleyen riskler, küresel, bölgesel ve yerel bağlamda üç analiz seviyesiyle ele alınabilir. Kalkınma Yolu Türkiye'nin Mersin Limanı, İran'ın Bender Abbas Limanı ve B A E'nin Şarika Limanı arasındaki ticari hatta yer almayı hedefliyor. Tamamlanması halinde projenin potansiyel olarak son dönemde İran yanlısı Husilerin saldırılarıyla da gündemden düşmeyen Kızıldeniz ulaşım rotasına alternatif olması beklentisi var. Hatırlanırsa Süveyş Kanalı'nın iki bin yirmi bir yılında geçici olarak kapanması, Akdeniz'le Kızıldeniz arasındaki ticari faaliyeti durdurdu. Basra Körfezi üzerinden gelen kargolar Aralık iki bin yirmi birde karayoluyla on günden daha kısa bir sürede Türkiye'ye nakledilmişti. Akdeniz'le Kızıldeniz arasındaki taşıma süresinin üç hafta olduğu dikkate alındığında kalkınma yolunun önemli ölçüde zaman tasarrufu sağlaması bekleniyor. Dolayısıyla koridorun tamamlanması durumunda Körfez-Ankara-Avrupa hattında ulaşımın zamansal ve ekonomik tasarrufu söz konusu. Nitekim Türkiye ile B A E, Şubat iki bin yirmi ikide imzalanan on üç işbirliği anlaşması arasında taşımacılığa ilişkin kapsamda yer almıştı. Koridor projesi A B D'nin desteklediği bir başka projeye rakip konumda. Zira Eylül iki bin yirmi üçte Hindistan'da yapılan G yirmi zirvesinde A B D ve Avrupa Birliği'nin A B desteğiyle açıklanan Hindistan Orta Doğu Avrupa Ekonomik Koridoru projesi, Irak ve Türkiye'yi bypass ederek yeni bir rota önerdi. Ancak dünyanın yeni üretim merkezi olmaya aday Hindistan'dan yola çıkarak Körfez ülkelerinden İsrail'e ve ardından da Avrupa'ya uzanması planlanan Hindistan Orta Doğu Avrupa Ekonomik Koridoru yedi Ekim'de başlayan Gazze Savaşı ile birlikte şimdilik rafa kalkmış görünüyor. Zaten uzmanlar projenin teknik açıdan da maliyetli olacağı inancında. Bu anlamda Çin'le Avrupa arasındaki mesafeyi oldukça kısaltması beklenen kalkınma yolu, Çin'in İpek Yolu doğrudan Irak'tan geçmediği için ve Hindistan Orta Doğu Avrupa Ekonomik Koridoru gibi projelerin kaderinin belli olmaması nedeniyle muhtemel çatışma ve savaş durumlarında alternatif seçeneklerden biri. A B D'nin ilgisiz kaldığı ve alternatifler üretmeye giriştiği kalkınma yoluna Türkiye ve Çin gibi ülkelerin daha fazla faydalanacak olması küresel rekabette risk alanı olarak yerini koruyabilir. Bölgesel risk. Koridorun bölgesel bağlantısallığı nedeniyle Türkiye ve Irak'ı ulaştırma alanında güçlendirecek mahiyet taşıması, engelleme girişimlerini de beraberinde getiriyor. Ancak Uzak Doğu'dan Avrupa'ya alternatif bir hat oluşturarak Körfez jeopolitiğini etkilemeye hedefleyen proje, Körfez ülkelerini doğrudan Türkiye'ye bağlayacağından İran'ın bölgedeki varlığını rahatsız etme kapasitesine sahip. Irak'ta ciddi nüfuzu olan İran, Basra'dan kendi sınırına kadar uzanan bir demiryoluyla projeden faydalanma imkanları varken koridordan bypass edildiğini düşünüyor.
İran çıkarlarının tehdit altında olduğunu hissetmesi halinde projeyi sabote etmeye çalışabilir. Nitekim altı sekiz Aralık iki bin yirmi ikide Basra'da yerinde takip ettiğim bölge ülkelerinin temsilcilerinin projeyi görüşmek için bir araya getirildiği konferansta İran'dan katılım olmadığı dikkatimi çekmişti. Bu nedenle projenin tarafları planın geleceği ve bütünlüğü için ağır uluslararası yaptırımlara maruz kalan ve Irak'ı bağımlı bir aktöre dönüştüren İran'ın potansiyel kaygılarını hafifletecek siyasi ve teknik becerilerini sergilemek durumunda. Nitekim Ankara'nın son dönemde tüm siyasi kademelerden yetkililerle Irak'a yaptığı çıkarmalar ve İran yanlısı gruplarla yakınlaşma görüntülerinin arkasında böyle bir misyonun da yattığı ortada. Ancak İran engelinin aşılması tek başına Ankara'yı aşacak boyutta. Projenin devasa boyutu dikkate alındığında Suudi Arabistan ve B A E gibi zengin körfez ülkelerinden mali desteğin yanı sıra siyasi destek de gerekli. Tahran'ın ikna edilmesi konusunda makul bir bölgesel çözüm bulunması şart. Her ne kadar İsrail'in Gazze'ye saldırıları nedeniyle bölgesel projeksiyon yön değiştirmiş olsa da Körfez'le yakınlaşma eğilimi gösteren Tahran'a bu kanal üzerinden gidilmesi kolaylaştırıcı olabilir. Öte yandan Körfez ülkelerinin de devasa projenin kendi bölgesel güçlerine zarar vermeyeceği yönünde ikna edilmesi gerekiyor. Bu konuda da Ankara ve Bağdat'a önemli sorumluluk düşüyor. Yerel riskler. Aslında proje açısından en somut riskler yerelde. Kalkınma yolunun başarısı ülkedeki siyasi istikrarsızlığa, güvensizliğe ve güvenlik koşullarına bağlı. Güvenlik son yıllarda nispi iyileşme gösterse de P K K ve IŞİD yolun geçtiği kuzey hattında yer yer aktif. Ayrıca İran'la Türkiye arasında Musul başta olmak üzere Irak'ın kuzeyindeki rekabeti dikkate alındığında İran yanlısı milislerin de Türkiye'ye erişimi engellemek amacıyla koridoru inkıtağa uğratma motivasyonu her zaman mevcut. Türkiye'nin son yıllarda yoğun askeri operasyonlarla mücadele ettiği, P K K'nın petrol boru hatlarına periyodik olarak saldırılar düzenlediği ve İran yanlısı milislerin de Irak'taki Türk askeri üslerine ve varlığına yönelik tacizlerde bulunduğu hatırda kalmalı. Bunların yanı sıra IŞİD'in de her zaman koridoru hedef alması muhtemel. Bu nedenle koridorun başarısı Musul'daki güvenlik koşullarının iyileştirilmesinden geçiyor. Öte yandan Irak'taki büyük projeler, siyasi partilere ve bağlı güvenlik güçlerine veya milislere mali kazanç elde etmeleri için geniş fırsatlar sunuyor. Örneğin İran yanlısı Bedir Örgütü'nün Irak Ulaştırma Bakanlığı üzerinde uzun dönem etkisi biliniyor. Buna karşın koridorun başlangıcı olan liman projesinin Şii lider Mukteda el-Sadr tarafından destekleniyor ve liman inşaatı Sadr Hareketi üyeleri tarafından yönetiliyor.
Limanda İran yanlısı milis grubu Asaib Ehlil Hak'la Sadr'a bağlı yerel bir güvenlik şirketi arasında da zaman zaman gerilimler dahi yaşandı. Benzer gerilimlerin koridor güzergahı boyunca da ortaya çıkması muhtemel. Koridor, yerel ekonomileri canlandırma potansiyeli taşıdığından hem yolun geçtiği bölgelerdeki aşiretler hem de milis grupları daha fazla yararlanmak istiyor. Örneğin Basra'daki Beytşaya kabilesi limanda iş talebi için iki bin yirmi birde protestolar düzenlemişti. Bu nedenle Ankara ile Bağdat arasındaki yakın koordinasyon gerektiği gibi yukarıda da belirtildiği gibi Tahran'ın da ikna edilmesine bağlı. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi I K B Y ile Bağdat arasında uzun süredir devam eden bütçe, enerji, siyasi ve güvenlik anlaşmazlıkları koridorun uygulanmasında engelleyici faktörlerden olabilir. Zira Irak'ın Türkiye ile sınırının tamamı Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi kontrolünde. Koridorun Irak, Türkiye, Suriye sınırının kesiştiği noktada bulunan Fişabur'dan geçmesi bekleniyor. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi koridordan bypass edilme endişesi yaşıyor. iki bin on yedideki bağımsızlık referandumunun ardından Türkiye, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi kontrolündeki Habur sınır kapısına alternatif olarak Fişabur'dan geçecek Ovaköy sınır kapısının inşa edilmesini önermişti. Erbil, yeni sınır kapısının Habur'a olan ihtiyacı azaltacağı kaygısıyla Ovaköy projesine karşı çıktı. Erbil ile Ankara arasındaki ilişkiler referandum sonrası iyileşse de Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi siyasi bir kriz durumunda hem Ankara'nın hem de Bağdat'ın Habur'u bir koz olarak devre dışı bırakmaya çalışabileceği ihtimalini dışlamıyor. Her ne kadar Türkiye, Ovaköy'ün Habur'un alternatifi değil, tamamlayıcısı olduğunu savunsa da, kuru kanalın geleceği için Erbil'in endişelerinin de giderilmesine ihtiyaç var. Finansal boyut. Tüm bunların dışında Türkiye ile Irak'ın merkezde olacağı bölgesel İpek Yolu olması hedeflenen projenin Bağdat ve Ankara'nın tek başına yüklenemeyeceği on yedi milyar dolarlık devasa bir maliyeti bulunuyor. Türkiye ile Irak arasındaki ticaret hacmi yirmi dört milyar doları aştığı dikkate alındığında projenin sunacağı potansiyel projenin tüm paydaşlarına ciddi ekonomik girdi sağlayacak. Ancak Büyük Fav Limanı projesi ülkedeki iç siyasi çatışmalar, yolsuzluk ve Irak hükümeti ile uluslararası şirketler arasındaki sözleşmelerdeki şeffaflık eksikliği nedeniyle iki bin on iki bin yirmi bir yılları arasında askıya alınmıştı. Son dönemde Irak'ın iç politikasındaki gerilimin azalması ve bölge ülkeleriyle iletişimin artması projenin başarısı açısından şans. Ancak finansman için Körfez ülkeleri ve Çin gibi ülkeleri denkleme almak gerekiyor. Çok aktörün paydaş olması siyasi gücü de pekiştireceğinden avantajlı olabilir.
Bağdat'ın Tahran etkisi ve milis ve terör gruplarının kontrolsüzlüğü dengelemesi, siyasi istikrarı muhafaza etmesi, ihale süreçleriyle liyakati önceleyerek yolsuzluk ihtimallerini engellemesi gerek. Aksi durumda bölge ticareti için dönüm noktası olması beklenen koridor projesi başarısızlığa mahkum olabilir.